Merhabalar arkadaşlar. Bugün bisikletle gezme günümüz. Hadi gelin birlikte hazırlanalım. Önce ayakkabılarımızı giyelim.
Ayakkabılarımızı giyelim.
Biraz zor oldu ama. Ayakkabılarımı giydim. Şimdi kaskımı takmam gerekiyor. Sizler de bisiklete binerken kaskınızı takmayı unutmayın çocuklar. Bu emniyetiniz ve sağlığınız için çok önemli. Lay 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 lay. Aa, burası da ne böyle? Bir sürü hayvanlar var. Ama çok güzeller.
Çok güzeller.
Sanırım ben yanlışlıkla hayvanat bahçesine kadar gelmişim bisikletimle. Hadi o zaman hep birlikte hayvanat bahçesini gezmeye ne dersiniz çocuklar? Ben çok severim hayvanları. Siz de sever misiniz? Hadi gelin beraber tanıyalım. İlk önce bisikletimi kenara bıraksam iyi olacak sanırım. Hayvanları rahatsız etmemem gerekiyor. Bisikletim burada dursun. Şimdi gelin beraber hayvanat bahçesini gezelim. Oo, çok da hayvan varmış burada. Hadi bakalım, siz hepsini biliyor musunuz hayvanların? Etrafı taşlarla çevrilmiş vahşi bir hayvan var burada. Siz bu hayvanı biliyor musunuz çocuklar? Bu bir kurt. Kurtlar etçil hayvanlardır. Hemen yanında bir aslan var. Oo, aslanlar da vahşi ve etçil hayvanlardır. Arkamda gördüğünüz hayvanın adı ne? Eminim birçoğunuz bunu bilir ve sever. Evet, bir at. Burada da minik bir yavrusu var. Çok tatlılar ama. Sanırım acıkmışlar, bir şeyler yiyorlar. Atlar yeşillik yemeyi çok sever çocuklar. Ata binmeyi sever misiniz siz de? Ben çok severim. Arkamda duran uzun boylu hayvanın adı ne? Hem de yavrusu da var. Bunlar ağaçlardan beslenir çünkü onların boyu çok uzundur. Evet, bu bir zürafa. Bakar mısınız? Çok tatlı. Bir de yavrusu var. Oo, bu boynuzlu hayvanlar da ne böyle? Siz biliyor musunuz boynuzlu hayvanları? Daha önce görmüş müydünüz? Bakın. Üstelik onun da yavrusu var burada. Evet, bu bir gergedan. Gergedanların yanında duran hortumu uzun hayvanın adı ne acaba? Bir fil olabilir mi? Filler suda oynamayı çok severler ve hortumlarıyla su püskürtürler.
Aa, burada da yavru zebra ve anne zebra. Peki zebraların özelliklerini biliyor musunuz arkadaşlar? Zebralar çizgili, beyaz hayvanlardır ve onlar da otla beslenir. Bakın yavrusunun da çizgileri var. Bakın arkadaşlar, burada da iki tane farklı koyun görüyorsunuz. Onlar da yem yiyorlar. Bakın kırmızı bir koyun ve burada da yumoş yumoş tüylü bir koyun var. Çok tatlılar değil mi? Balıklar bize selam veriyorlar. Kırmızı bir balık var ve mavi bir köpek balığı var. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Bu şarkıyı biliyor musunuz çocuklar? Ben çok severim. Balıkların arkasında ağaçlara tırmanmaya çalışan vahşi bir hayvan var. Daha önce görmüş müydünüz? Oo, kocaman pençeleri var. Bu bir ayı. Evet, ayılar tırmanmayı çok severler. Bir de bal yemeyi çok severler. Bakın bakın arkadaşlar, burada bir yılan var. Yılanlar da vahşi hayvanlardır. O yüzden yılanlardan biraz uzak durmak gerekir. Bakın, orada dolanmış ve etrafı izliyor. Hadi suların olduğu yere gidelim. Bakın arkadaşlar, üç renkli penguen var burada. Penguenlerin olduğu yer biraz soğukmuş. Çünkü penguenler soğukta yaşar, kutuplarda yaşarlar. Arkada da hemen bir şirin göl var. İçinde de yemleri ve bir ördek var. Çiçeklere bakın, rengarenk. Bakın çiçeklerin üzerine yaramaz bir horoz çıkmış. Bili bili. Sen ne yapıyorsun çiçeklerin üzerinde böyle? Aa, çiçeklerin arasında bir hayvan daha var. O da turuncu bir köpüş. Benim de bir tane köpeğim var. Köpeklerle oynamayı, eğlenmeyi çok severim. Sizin de bir evcil hayvanınız var mı? Evet arkadaşlar, çok eğlenceli bir gündü. Hayvanlarla birlikte çok güzel vakit geçirdik. Peki siz de eğlendiniz mi? Şimdi eve dönme zamanı. Umarım yolu bulabilirim. Sanırım bir büyükten yardım istesem iyi olacak. Bisikletime binip artık dönmem gerekiyor. Sevgili hayvanlar, sizinle tanışmak çok güzeldi. Emin olun yine geleceğim sizi ziyarete ve gelirken bir dahaki sefere sizin için sevdiğiniz yiyeceklerden de getireceğim. Görüşürüz.
Unutmadan eğer bizi beğendiyseniz kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz çocuklar. La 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 la.